Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Alpa Power Süper Orijinal Final Efsane kart açıyoruz. Böyle.
İlk de böyle Serdar Can Bir de Johnson yapalım.
Serdar Yıldırım. Var.
Açtık. Şimdi ne geldi? Yamal iyi kart. Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız.
Vole kartı herhalde bu. Böyle arkadaşlar. Şimdi kutuları açıyoruz. Şöyle.
Bir tane de sıfır kutu.
Barış Alper Yılmaz ve Mekala.
Makella.
Efsane kart.
Evet.
Galiba bu da altın kart. Böyle.
Yazdığına göre 71 milli maç ve 0 gol atmış. Tamam.
Arkadaşlar biz şimdi bir karar verdik. Benim açtıklarım Doruk'un açtıklarına karşı şurada yetenek yazılarını toplayıp karşılaştıracağız. Öyle.
Yani bunun part 2'si de gelecek. Normal kartlar.
80 Erkan Rex. Xabi, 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 Xabi. İspanya'nın efsanevisi ve yeni teknik direktör.
Teknik direktör mü oldu?
Evet.
Oo.
Çok iyi bir kart. Öyle arkadaşlar. Şimdi
Ben bunu açacağım.
Arkadaşlar Galatasaray'ın eski oyuncusu Falcao.
Falcao. İyi miydi?
Bilmiyorum. Bakayım. Yok. Burada da Atletico Madrid İspanya bir kartı var. Böyle. Ve bugün full Galatasaraylı çıktı.
Devam.
Kenan Yıldız. Kenan Yıldız demişim.
Kerem Aktürkoğlu
Ve Carlos Vinicius.
Vinicius. Bunu Vinicius mu?
Arkadaşlar 3 tane Türk çıktı şu ana kadar.
Ve son kart.
Dut dut durut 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 durut.
Dırıt dırıt dırıt.
Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
99.
Wow.
Roberto Carlos Fenerbahçe efsanesi ve Brezilya ve Fenerbahçe efsanesi ve Real Madrid efsanesi. Ve İrfan Can Kahveci toplamda 4 tane neydi? Türkiye'li.
Bir dakika dur.
Ve bir tane daha video açacağız. Doruk açacak, sonra karşılaştıracağız.
O videoda da puanları karşılaştıracağız.
5 tane Türk. 3 4 tane de iyi çıktı. Böyle bir kart açılımı var mı?
Vallahi yok. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Part 2'de görüşürüz.